Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için çok güzel bir maske tarifim var yine. Bugün saçlarımıza bakım yapacağız. Saçlarımızın hızlıca uzamasına sebep olacak, bizi bu kuru ve yıpranmış görüntüden kurtaracak, saçlarımızı onaracak çok güzel bir maske. Mayonez maskesi yapacağız bugün. Bal çok güçlü bir nemlendiricidir. Saçımızdaki bu kuruluktan bizi kurtaracak, çok güzel şekilde nemlendirecek. Yumurta da aynı şekilde içindeki proteinler sayesinde saçımızı onaracak, güçlendirecek. Mayonezin içindeki E vitamini, omega yağları ve diğer besleyici maddeler de saçımızın beslenmesine, güçlenmesine ve nemlenmesine yardımcı olacak. Bu maskeyi düzenli bir şekilde yaparsak hem saçlarımız onarılacak hem de hızlıca uzadığını göreceksiniz. Mutlaka haftada bir kere yapmaya dikkat edelim bu maskeyi. Şimdi ben maskemizi yapmaya geçiyorum. Maskemiz hazır arkadaşlar. Ben bunu şimdi saçıma uygulayacağım. Bir yarım saat bekleyeceğim. Sonrasında yıkayacağım. Ama öncesinde saçımızı suyla bir güzel ıslatalım. Güzelce nemlendirelim. Maskeyi ondan sonra uygulayalım. Ben şimdi maskeyi uygulamaya geçiyorum.
Evet arkadaşlar, ben şimdi saçlarımı güzelce yıkadım, arındırdım. Maske çok güzel bir etki bıraktı saçlarımda. Böyle ipek gibi yumuşacık oldu. Siz de bu maskeyi düzenli olarak yaptığınızda hem daha çabuk uzayacak hem de kurumuş ve yıpranmış görüntüden siz de kısa zamanda kurtulacaksınız. Mutlaka yapın diyorum bu maskeyi de. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız lütfen. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.